19. yüzyılın ortaları İrlanda tarihinin en karanlık dönemlerine tanıklık etti. 1845'te patates tarlalarını saran mantar hastalığı ülkeyi açlıkla karşı karşıya bıraktı. 1 milyondan fazla kişi doğrudan açlık ve hastalık yüzünden hayatını kaybetti. Bir o kadarı da başka topraklara göç etmek zorunda kaldı. O dönemlerde beklenmedik bir yardım eli çok uzaklardan, Osmanlı'dan geldi. Sultan Abdülmecid 1000 sterlin. O dönem için büyük para bağışladı İrlanda halkının açlıkla mücadelesine katkıda bulunmak için. İrlanda'nın kalbi Dublin'de, şehrin hareketli caddelerinden birinde açılan Famine, Memory and Solidarity, Kıtlık, Bellek ve Dayanışma sergisi ziyaretçilerini sadece 19. yüzyılın en karanlık yıllarına değil, aynı zamanda uzaklardan uzanan beklenmedik bir dostluk eline de götürüyor. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'in yardımına. Türk ziyaretçileri beklenmedik bir geçmişe davet eden sergide Sultan Abdülmecid'in açlıkla kıvranan İrlanda halkına gönderdiği yardım anlatılıyor. Bir köşede ise İrlanda önde gelenlerinin Abdülmecid'e gönderdiği teşekkür mektubu sergileniyor. Bu dokunaklı belge Türkiye'nin Dublin Büyükelçiliği aracılığıyla sergiye eklenmiş. Eylül ayı sonuna kadar ziyarete açık olan serginin web sitesinde de hem Sultan Abdülmecid'in resmi hem de İrlandalıların teşekkür mektubu yer alıyor. 1845-1852 yılları arasında adanın en önemli besin kaynağı patatesleri yok eden bir mantar hastalığı İrlanda nüfusunun üçte birini etkileyen ölüm ve göç dalgası tetikledi. Bu dönem İrlanda'da An Gorta Mór, Büyük Kıtlık adıyla anılıyor. Bugün bile adanın nüfusu Büyük Kıtlık öncesi seviyesine ulaşabilmiş değil.
1 milyondan fazla kişinin hayatını kaybettiği, bir o kadarının başka ülkelere göç ettiği bu felaket adanın toplumsal hafızasında derin izler bırakmış durumda. 19. yüzyılda yaşanan kıtlığın derin izleri İrlanda'da çeşitli şekillerde çıkıyor insanın karşısına. Dublin'in kuzeyindeki Famine Memorial anıtı, kurbanları anmak ve trajediyi gelecek nesillere aktarmak için yapılan çok sayıda anıttan belki en bilineni. Açlıktan kemikleri sayılan bronz bedenler Liffey Nehri kıyısında sessizce bekliyor. Dublin'in köklü kitapçılarında kıtlık temalı bölümler de bu izlerin derinliğini hissettiriyor. Duloe Vadisi'nde gri gökyüzüne eşlik eden rüzgarlar sanki bu yolda hayatını kaybedenlerin öykülerini anlatıyor. Dublin'de açılan Büyük Kıtlık sergisi ise ziyaretçileri 19. yüzyılın ortalarındaki büyük trajediye doğru bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. St. Stephen's Green Parkı'nın hemen yanındaki parkla aynı ismi taşıyan alışveriş merkezinin en üst katında yer alan sergide kıtlığın kökenleri, dönemin Büyük Britanya siyasilerinin bırakınız yapsınlar anlayışıyla İrlanda halkını nasıl kaderine terk ettiğini gösteren açıklamalar, politikacılardan doğrudan alıntılar, çizimler ve tanıklıklar yer alıyor. Ziyaretçiler kıtlıkla ilgili kısa bir film de izleyebiliyor.
And found by a low moaning that they were alive. They were in fever. Four children, a woman, and what had once been a man. In a few minutes I was surrounded by at least 200 such phantoms.
Sergi, dünyanın dört bir yanından gelen yardım ve dayanışmayı gösteren afişleri de barındırıyor. Serginin İrlanda halkıyla yapılan dayanışmalara ayrılan bölümünde Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'in İrlanda halkına gönderdiği 1000 sterlik bağışa da önemli yer ayrılmış. O dönem için yüksek bir meblağ olan bu yardım, açlıkla boğuşan bir halkla gösterilen uluslararası dayanışmanın simgesi olarak öne çıkıyor. Dönemin ABD Başkanı James Knox Polk zar zor 50 dolar bağışlarken, o zamanlar çiçeği burnunda bir politikacı olan Abraham Lincoln 10 dolar, bugün 500 dolar ediyormuş, göndermiş. Amerika'nın yerli halkı Choctaw'ların kendi felaketlerini yaşadıkları bir dönemde aralarında 170 dolar toplayıp İrlanda'ya yolladıklarını okumak ise insanı duygulandırıyor. Sergide Sultan Abdülmecid'in aslında 10 bin sterlin göndermek istediği ancak protokol gereği bunu yapamadığına dair anlatılar da aktarılıyor. Rivayet odur ki Sultan Abdülmecid daha fazla 10.000 sterlin bağışlamak istedi ancak kraliçenin kendisi, ki o dönemler o zamanlar İrlanda İngiltere'nin yönetiminde, kraliçe 2000 sterlin bağışlarken daha fazla miktarın bağışlanması istenmediği için Sultan Abdülmecid 1000 sterlin bağışlamış İrlanda'ya. Ama onun dışında gizlice gemilerle yardım götürülmeye devam edilmiş Drogheda limanına. Hatta söz konusu 3 geminin önce Dublin limanına gittiği ancak yüklerini boşaltmalarına izin verilmediği için Drogheda limanına demirledikleri söyleniyor. Hikayenin bu kısmına ilişkin tartışmalar sürse de Drogheda kentinde sultana teşekkür için bir plaket konması Osmanlı'dan gelen bu yardım ile dostluk köprüsünün çoktan kurulduğunu gösteriyor. 1847'de Osmanlı Sultanı Abdülmecid'in gönderdiği yardımlar İrlanda'ya ulaştığında sadece ekmek değil umut da taşıdı bu topraklara. İrlanda'nın önde gelenlerinin aynı yıl Sultan Abdülmecid'e gönderdiği teşekkür mektubunun bir kopyası Türkiye'nin İrlanda Büyükelçiliği'nin katkılarıyla sergiye sonradan eklenmiş. Osmanlı Sultanı'nın darda kalan İrlanda halkına yaptığı cömertçe yardım için şükranlarımızı sunuyoruz ifadelerinin kullanıldığı mektupta İrlanda'nın açlıktan ölümler karşısında başka ülkelerin yardımını istemekten başka çaresi kalmadığı vurgulanıyor ve Sultan Abdülmecid'in İrlanda'nın yardım çağrısı karşısındaki cömert yanıtının diğer Avrupa ülkelerine örnek olmasının temenni edildiği ifade ediliyor. Mektupta şükranlarını dile getiren İrlandalıların isimleri de yazıyor. İrlanda'nın batısındaki büyüleyici güzellikteki Doolow Vadisi sadece doğasıyla değil öyküsüyle de sarıyor ziyaretçileri. Tarihler 30 Mart 1849'u gösterdiğinde yoksulluk yardımı almak isteyen yüzlerce kişi İngiliz görevlilere şahsen görünme şartını yerine getirmek için fırtınalı bir gecede kilometrelerce yol yürümüş. Kimileri açlığa ve yorgunluğa dayanamayarak bu vadide can vermiş. Onların anısına dikilen taşın üzerinde şu sözler yazılı. 1849'da burada yürüyen aç ve yoksul insanlar ile bugün hala 3. dünyada yürüyen aç ve yoksul insanların anısına. Güney Afrika'ya özgürlük 1994. İnsanlar kendi hemcinslerinin aşağılanmasından nasıl gurur duyabilir ki? Bu da Mahatma Gandhi'nin Güney Afrika'dayken söylediği söz. Yine anıtın üstünde yazılı.
İrlanda toplumunun bugün Filistin halkı için sergilediği güçlü dayanışmada bu mirasın rolü olduğunu söyleyenler çok. İrlanda seyahatim boyunca evlerin önünde, yollarda yer yer Filistin bayraklarına rastladım. Dublin'de konuştuğum bir İrlandalı, bu hissiyatın arkasında büyük kıtlık var sözleriyle geçmişin acılarının bugünün İrlandalıların vicdanına nasıl pusulalık ettiğini anlatıyor. İrlandalılar aynı zamanda o günün tekne insanları da, sığınmacıları oldular. Kendilerine açılan kapıların nasıl hayat kurtardığını unutmadılar. Belki de bu yüzden Dublin'de açılan sergide bir Osmanlı sultanına duyulan şükran duygusu sadece tarihsel bir anekdot değil, bugünün dünyasında hala yankılanan, sınırları aşan bir dayanışma mirası.